Evet ve merhabalar. Bu videomuzda haberler komutunun yapımından bahsedeceğim. Şimdi birçoğunuzun aklına haberleri sunmak için kullanıcılara REST API servislerini kullanmak gelebilir. Ama haberler için REST API servisi kullanmak çok mantıklı değil aslında. Ki genelde Türkiye'de ne kadar fazla REST API var Türkçe bir şekilde emin değilim bu konuda ama zaten buna ihtiyacınız yok. Bunun yerine RSS feed denilen bir olay var. RSS feed genelde yanlış hatırlamıyorsam blog sayfalarında ve haber sitelerinde kullanılan bir tür aslında. Bu aslında haber sitelerinin, şu an haber siteleri başlığında konuşuyorum çünkü onları anlatıyorum şu anda. Bizim haberlerden işte bir bildirim gibi düşünebilirsiniz aslında onlar için. Biz bu şekilde de direkt olarak site üzerinden haberleri çekebiliyoruz. Onların vermesi sayesinde tabii ki, onlar vermiyorsa çekemeyiz. Bunun için RSS denilen bir sistem kullanacağız. REST API'ye ihtiyacımız yok. Çünkü şimdi REST API'nin şöyle bir sıkıntısı var. Mesela API limitleri var. Yani bir saniye içerisinde en fazla, örnek veriyorum, 3 istek yollanabiliyor. Ve bu limitin dolması durumunda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ama RSS'lerde herhangi bir limit yok. İstediğiniz kadar çekebiliyorsunuz. Çünkü tam olarak bir karşıda hani bir sunucuya işte istek atayım, sunucu değerlendirsin, şey yapsın, cevap versin gibi tam olarak böyle çalışmıyor. O yüzden böyle bir limit yok. Şimdi haberler.js dosyamı oluşturuyorum. Herhangi bir komutumun şunları kopyalıyorum. Tekrar yazmakla uğraşmayacağım. Şurada haberler diyeceğim. Kategorisi genel. Description'ı siz yazın. Ben yazmayacağım. Permission'a ihtiyaç yok. Alias'a ihtiyaç yok. Evet, burada gelelim. Şimdi bunun için bir modüle ihtiyacımız var RSS kullanmak için. Onun için de npm i rss-parser diyorsunuz ve bu modülü kurmamız gerekiyor. Bu modülü kurduktan sonra yukarıya const parser, bakın büyük harfle yazdım, eşittir RSS parser'ı dahil ediyorum. Ve daha sonra bakın şu zaten renginden biraz belli olabilir. Bu bir class aslında. Zaten yazıyor class parser diye. Buradan bir nesne türetmemiz gerekiyor. Bununla alakalı aslında yok derslerimiz arasında ama şu an öğrenmemiz gereken bir şey değil. Direkt olarak const parser eşittir new parser diyerek aynı Discord'da yaptığımız gibi, işte embed oluştururken mesela yaptığımız gibi burada bir nesne türettim. Ben bu parser üzerinden artık her şeye erişebilirim. Zaten yanlış hatırlamıyorsam iki farklı metodu olması gerekiyor. Evet, bizim için parse URL'e ihtiyaç var. Parse URL'e çünkü ben buraya bir RSS linki ekleyeceğim. Bunun için ise giriyorum. Mesela CNN Türk RSS. Ve CNN Türk'ün RSS adreslerine giriyorum. Neredeyse her haber sitesinin RSS adresleri var artık. Burada bakın bana birçok kategori sunuyor. Son dakika Türkiye, dünya vesaire vesaire bir sürü var burada. Ben burada son dakika haberlerini istiyorum. Ve bakın linki direkt olarak alıyorum. Ben bu linki kapatabilirim artık burayı. Direkt olarak yapıştırdım. Ve bakalım nasıl bir sonuç dönüyor. Yazalım console.log ile.
Ünlem haberler. Bakın, bir promise yapısı döndüğünü görüyorum. O zaman ne yapacağım? Şöyle diyelim. Const feed eşittir await koyuyorum başına ki bir promise yapısı olduğu için yani bunu beklesin, asenkron çalışsın diye. Başına bir await koyuyorum ve feed'imi yazdıralım. Şöyle temizlemek istiyorum şurayı. Haberler diyorum. Ve bakın, burada bana <clears throat> bir sürü haber geldi. Haberlerin dışında bana burada title CNN Türk'ün. CNN Türk'ün işte description'dan kastımız kategorisi aslında burada. İşte burada önemli bir şey yok. Linkimiz var. Önemli bir şey yok aslında burada. Bizim için önemli olan şu kısım. Yukarıda direkt başlıyor. Bayağı yukarıdaymış. Bakın, burada bir bana JSON objesi döndü. JSON'ın içerisinde ise items diye bir liste var. Bu items listesinin içinde bütün haberlerimin listesi var. Dolayısıyla ben direkt olarak buradan istediğim bir yani habere erişebilirim. Mesela ne yapabilirim? Const işte ne diyelim, haberler eşittir feed nokta items. Ama unutmayın bakın bu items'ı, yoksa hata alırsınız. Çünkü feed bir JSON objesi. İçerisinde sadece items yok bakın. Az önce gösterdim. İçerisinde şunlar da var. İşte burada image, yani resimimiz ki buradan direkt olarak CNN Türk'ün galiba şey logosunu alabiliyorsunuz. 75'e 50. Onun dışında title vesairesi de var. O yüzden buna dikkat edin. Items olması önemli. Hatta bir kontrol edin tekrar doğru mu aldınız diye. Biz de edelim. Bilmem haberler yazıyorum. Ve bütün haberleri aldım. Şimdi ben buradan rastgele bir haberi yollamak istiyorum. Çünkü birçok haber var burada. Ne yapıyorum? Const random. Random bir sayı oluşturacağım. Bunları nasıl oluşturacağım? Math nokta floor diyorum. Aynı şekilde her zaman oluşturduğumuz gibi Math nokta random çarpı. Burada şöyle yapacağım. Haberler nokta length diyeceğim. Bunu dememin sebebi ne? Çünkü 1 ile, daha doğrusu 0 ile maksimum artık kaç tane haber varsa haber sayısını çarpmam gerekiyor. Ona göre hani çünkü bir sayı oluşturuyorum. Dolayısıyla ben örnek veriyorum. Burada 200 haber varsa 1 ile 200 arasında bir sayı tutmasını sağlıyorum burada. Ve daha sonra const haber, yani tutulan haber, haberlerin içerisindeki random. Ben artık buradan rastgele bir haberi aldım. Haberi yazdıralım. Konsola. Bilmem haberler yazıyorum. Ve bakın, herhangi rastgele bir haber geldi. Bir daha haber yazıyorum. Haberler, affedersiniz. Bakın, başka bir haber geldi. Ben burada artık bir info embed oluşturabilirim. Bu tasarım kısmını çok uğraşmayacağım. Sadece set title haber nokta title, set description haber nokta content. Bakın, aşağıdan bakıyorum. Title'ım burada, content'im burada. Set color da F0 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 olsun. Beyazımsı bir renk. Ve direkt olarak return message channel send info embed diyorum. Çalıştırıyorum. Bilmem haberler diyeceğim.
Ve bakın, rastgele bir haber yolladı. Düzce'de uçuş keyfi diye içeriği de var. Burada tabii ki farklı kategorilerde de kullanabiliyorsunuz. Ve farkındaysanız genel itibariyle REST API servislerinden çok daha hızlı çalışıyor. Yazdığım anda direkt olarak bana sonucu döndürebiliyor. REST API'leri biraz daha zaman alıyor genelde. Çünkü hani bir istek yolluyorsunuz, sunucu o isteği alıyor, değerlendiriyor, işte çeşitli değerlendirmelere göre karşı bir cevap yolluyor falan. Çok uzun iş. RSS'de işte çok daha kısa oluyor. O yüzden de gayet hızlı çalışıyor. Evet, bu videoluk bu kadar.